Herkese yeniden merhaba. Bu videoda Fimo boncukların küçükleriyle kolay bir kolye yapımını anlatacağım. Bunlar en son aldığım malzemeler. İki farklı kolye yapmayı düşünüyorum. İlk olarak göz formundaki aparatı kullanacağım. Misina ve iğne kullanacağım. Misinamı aparatımın bir tarafından geçiriyorum ve ikiye katlıyorum. Göz kararı bir uzunlukta kesiyorum. Birkaç tane düğüm atıyorum ve buraya sabitliyorum. Daha sonra iğnemi geçiriyorum. Birkaç tane de bu metal ara malzemelerden kullanacağım. 2 tane diziyorum ve fimo boncuklarımdan da ekliyorum. Bu şekilde dizim yaptıktan sonra fimo boncuklarımı misinamı sonuna kadar diziyorum. Kullandığım bir kolyenin boyutuna göre ölçüyorum. Yeterli uzunluğa geldikten sonra uç tarafına yine bir ara malzememi ekliyorum. Daha sonra 2 tane düğüm atıyorum. Burada fimo boncuklar sıkışmamalı. Birazcık bol bırakıyorum. Düğümleri attıktan sonra sıkma kapama aparatımı yerleştiriyorum ve sıkıştırıyorum. Burada bit de kullanabilirsiniz.
Şimdi diğer tarafına geçiyorum. Burada da yine aynı uzunlukta misinamdan kesiyorum ve ikiye katlıyorum. Misinamı geçirdikten sonra yine iki tane düğüm atıyorum ve simetrik bir şekilde bu tarafını da tamamlıyorum. Bitiş kısmında yine aynı şekilde tamamlıyorum. Burada bir adet bit sıkıştırdım ve üzerine kapadım. Fazlalık misinaları da kesiyorum. Uç kısımlarına halka yardımıyla klipsimi ve uzatma zincirimi ekliyorum. Ve fimo boncukları kullandığım kolyem bu şekilde oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir ve denersiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.